Bu kadar basın.
Daha arada telefonlar, ses kayıt cihazları da var.
<laughs> Elimi doldurdular.
Değerli arkadaşlar, 13 ay içerisinde üçüncü defa mahkemenin önündeyiz. Bakanlar Kurulu'nun yasa gücünde kararnamesiyle durdurulmasıyla ilgili burada gördüğünüz tüm sendikalar Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak ve adalet arayacağız. Hukukçumuz da burada bizimledir. Daha sonra sormak istediğiniz bir soru varsa ona sorabilirsiniz. Mağusalı bir öğretmen olarak acı içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bugün okullarımızı açtık. Karamsar bir hava var Mağusa'da. Sis bulutları daha dağılmadı. Sorgulama sürecimiz bitmedi. Dört duvar arasına çıkıp sosyal faaliyetlere katılmasını öngördüğümüz, spor faaliyetlerine katılmasını istediğimiz evlatlarımızı enkaz altında bulduk. Ve yapı denetiminin olmadığı, ahlakın olmadığı, imar barışının kutlandığı bir coğrafyada çocuklarımız enkazın altında kaldı. Annelerin, babaların gözyaşı kurudu. Kardeşlerinin kalbi kağıt gibi yırtıldı ve biz bu ortamda okullarımızı açtık. Öğrencilerimizin gözyaşları, ailelerinin kalbinin sızısını, hesabını soracağız. Adaleti peşini Türkiye'de de bırakmayacağız. Her kim olursa olsun, ne siyasi bağlantısı olursa olsun adaleti peşini Türkiye'de bırakmayacağız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitme sürecini de değerlendireceğiz. Hükümet ben yaparım olur zihniyetiyle haklara tecavüz etme noktasında şampiyondur. Hangi kararı alırsa alsınlar hukuk bilgisinden yoksun, ekonomi bilgisinden yoksun duvara tosluyorlar. Ve bugün bu yaptığımız başvurunun da karşılığında hükümetin yaptığının yanlış olduğu bir kez daha ispatlanacağını düşünüyoruz. Adalete güveniyoruz. 2014 yılında deprem fizibilite raporları hazırlamış. Biliyormuşuz her şeyi. 7 tane hükümet geçti üstünden 2014'ten bugüne kadar. Ve 5'inde Ulusal Birlik Partisi hükümeti görevdeydi. Biliyormuşuk deprem kuşağında olduğumuzu, fay hatlarımız da çizilmiş. Çok güzel analiz etmişiz ama depremle ilgili müteahhitlerin yapması gerektiği ve devletin yapması gerektiği noktasında bir hazırlık yapmamışız. Türkiye'de canlar gitti. Türkiye'deki halkların acısını birlikte paylaştık. Birlikte dayanışma gösterdik. Kimse bize yardım edin demedi. Gönüllü koştuk. Bankalara bağışlar yaptık. Gemilere erzaklar yetiştirdik. Tırlarımız Türkiye'ye gitti. Vinçlerimiz Türkiye'ye gitti. Sivil savunmamız oradaydı. İnsanlarımız oradaydı. Canla başla çalıştılar. Bize kimse nasıl yardım edeceğimizi anlatmasın. Devlet zoruyla bağış toplamak adil değildir. Emekliden, dar gelirliden, sosyal sigortadan zorla vergi almak, kesinti yapmak doğru değildir. Bankalar, kooperatifler iş dünyasından kendi gönüllerinin dışında vergisini artırmak doğru değildir. Toplumsal uzlaşı gerektirir bazı konularda. Hükümet bu duyarlılıktan da yoksundur. Efendi buyurmuş, hadi demiş göreyim bu ortamda kim gidecek mahkemeye? Duygularımızın istismar edildiği noktada Sayın Tatar'ın ekonomik istismarıyla, pişkinliğiyle de mücadele ediyoruz. Unutmadık Kartal Arman'ı, unutmadık Ersin Tatar'ı, unutmadık Tahsin Ertuğruloğlu'nu. Acılarımız dinsin, hesabını onlardan da soracağız. Acılarımız dinsin, hesabını Tahsin Bey'den de, Ersin Bey'den de, Kartal Bey'den de soracağız. Merak etmesinler. Bu sendikalar, bu dirayetli sendikalar peşini bırakmayacak. Ne çocuklarımızın acısının peşini bırakacak, ne de bu hükümetin yaptıklarını. Yapmak istedikleri çocuklarımızın anılarının yaşatılmasının değerini kimse ölçemez arkadaşlar. Beton altından çıkmış çocuklarımıza betondan bir anıt istemiyoruz.
Oraya çiçekler ekilsin, ağaçlar ekilsin, semboller konulsun. Biz sendikalar olarak da her türlü desteği vermeye hazırız. Enkaz altından çıkmış çocuklarımızın anısına yeni enkazlar istemiyoruz. Spor salonunun yapılmasını biz de destekliyoruz. Sivil toplum eliyle yapılsın. Hükümete güvenmiyoruz. Maliyetlerin ne olduğunu biliyoruz. Yapılmak istenenlerin maliyeti 2 aylık kesinti ama yapmak istedikleri kesinti 13 ay. Bu çalışanlar, bu emekliler, bu dar gelirliler, Bakanlar Kurulu'ndaki efendiler izaz ikramlarını istediği gibi harcasın, istediğinin oğlunu işe alsın diye kamu açıklarını kapatmak zorunda değildir. Hükümetin bizden talep ettiği kamu açıklarını kapatmak, kurdukları saadet zincirinin devamını sağlamaktır. Değerli dostlar, burada olduğumuz için üzgünüz. Biz dayanışma ruhuyla büyüdük, gönüllülük ruhuyla büyüdük ve bu öğrendiğimiz davranışları okullarımızda öğrencilerimize öğrettik. Ahlaklı insan olmayı öğrettik, iyi bir insan olmayı öğrettik. Biri dara düştüğünde yardımına koşmayı öğrettik. Anayasaya aykırı bir şekilde yardım toplamak amacıyla devletin gasp ederek bağış toplamasını kabul etmiyoruz. Biraz sonra Anayasa Mahkemesi'ne birlikte başvuracağız. Ben sözü Koral arkadaşıma veriyorum.
Evet değerli arkadaşlar, Şubat'ın 6'sından bugüne kadar düşüncelerimiz netleşmeye başladı. Önce çok üzüldük. Günler geçtik sonra üzüntümüz yerini kızgınlığa bıraktı. Hem Türkiye'deki otoritenin yaptıkları, yapamadıkları, hem de Kıbrıs'ta buradaki atanmış hükümetin yaptıkları, yapamadıkları yarın da ne yapacaklarının aynasıdır diye düşünüyorum. Deprem olmadan 3 ay önce ODTÜ yayınladığı bir raporda şiddetine kadar minimum 7,5 olacağı öngörülerek buralara uyarılarda bulunmuş. Kimse dikkate almamış. Türkiye otoriteleri gezmiş ve depremi olduğu bütün bölgelerde imar barışı yapmış. Her imar barışında 150 bin, 200 bin, 200 bin kişinin işini kolaylaştırdık diye açıklamalar yapılmış. 4 katlı binalar 10 katlı binalara çevrilerek otele çevrilmiş. Ve bunun denetimleri yapıldığı zaman durdurulmasına rağmen 3 defa İsias Otel'in mühürü kaldırılmış ve çalışılmaya devam edilmiş. Tüm bunlar aslında üzüntümüzü kızgınlığa çevirmemizde birer etkendir. Ve bunlar açıklanabilecek hatalar değildir.
O günden bugüne Kıbrıs Türk toplumunun yüreğine acı düşmüştür, ateş düşmüştür. Mağusa'da kolejde olan evlatlarımız orada şampiyonaya katılmak için gittiler ama geriye dönemediler. Hepimizin içinde bu acı ölene kadar yaşayacaktır. Onları sembolleştirmek için Kıbrıs Türk toplumu elinden geleni yapmıştır, yapmaya da devam edecektir. Yalnızca kendi toplumumuzun bağrından çıkan evlatlarımız için değil, Türkiye halklarının da kaybettiği evlatları için üzüldük, üzülmeye devam ediyoruz. İlk günden bugüne hem fiziki olarak hem ekonomik olarak hem vicdanen elinden gelenin maksimumunu yapan Kıbrıs Türk toplumu bugün de yapmaya devam edecektir. 13 yaşında oğlum o 100 TL'lik harçlığını depremdeki çocuklara yardım için bana verebiliyorsa, bugünkü otorite kimden nasıl para toplayacağını zoraki bir şekilde yapmamalıdır. Çünkü dün yaptıkları bugün yapacaklarının birer delilidir. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de olduğu gibi burada da İskele bölgesine gitmiştir ve bütün müteahhitlere siz yapın, ne sınırı ne yasası, biz arkanızdayız diye demeç vermiştir. Herkesin gözünün içine bakmıştır. Bugün yapılacak olan kesintilerin aslında anayasaya aykırı olduğunu biliyor ama buna rağmen bu bir vicdan işidir. Kim Anayasa Mahkemesi'ne gidecek diye de fetvalarının arkası getirmektedir. Evet, sendikalar gidecek. Çünkü sizin vukuatlarınızı biliyoruz. Ne yapmaya çalıştığınızı biliyoruz. Flu bir şekilde onu yapacak, mezar taşı yapacak diye açıkladığınız şeylerin en altına da bütçede kalan parayı da bütçede kullanacak diye eklemek sizin fikrinizdir. Ve bunu görmeyeceğimizi düşünüyorsunuz. Ve evet, Ersin Bey'in söylediği gibi bu bir vicdan işidir ama yapılanlar birer vicdansızlıktır. İnsanların ölüleri üstünden, insanların evlatları üstünden, insanların cenazeleri üstünden herkesi bir vicdanlarıyla sıkıştırıp aslında zorla ellerinden, maaşlarından kesintiler yapıp istedikleri gibi harcama planları vardır. Ama biz buna boyun eğmeyeceğiz. Bugün sendikal olarak hepimiz buradayız. Aldıkları kararın durdurulması için bugün Anayasa Mahkemesi'ne müracaat edeceğiz. Ve bu zihniyet gerek buradaki kardeşlerimizin cenazelerine, gerek Türkiye halklarının vermiş olduğu cenazelere olan saygımızı, duyarlılığımızı ve yardımseverliğimizi ortadan kaldırmayacaktır. Herkes elinden gelenin maksimumu zaten yapmaktadır, yapacaktır. Ama bu şekilde fırsatçılıkla herkesten, asgari ücretliden, emekliden, memurdan, işçiden, herkesten bir şekilde haraç toplar gibi, deli dumrul gibi köprünün başında durup haraç toplamalarına da izin vermeyeceğiz. Kendilerinin yaptığı suçu biliyorlar. Bunu vicdanlarının arkasına saklanarak ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Ama duyarlı Kıbrıs Türk halkı, duyarlı emekçiler, duyarlı sendikacılar elinden gelenin maksimumunu yaptı, yapmaya da devam edecektir değerli arkadaşlar. Bugün burada sesimize ses kattığınız için hepsinize teşekkür ederiz. Buradan da başvurumuzu yapmak için mahkemeye geçecek. Çok teşekkürler. Buyurun.
Şimdi Ahmet Başkanım da Kıbrıs Postası TV'de katıldığı programda bu kesintilerin şeyde, maliyede bir açık olduğu için oraya ayrılacağıyla ilgili bir söylemi olmuş. Biraz açar mısınız bunu? Yani toplanan paraların deprem kesintileri harici, yani depremzedelere kullanılmasının haricinde, hem Kıbrıslı Türk vatandaşlara, hayatını kaybeden Kıbrıslı Türk vatandaşlara kullanılmasının haricinde başka nerelere kullanılabilir mesela?
Devlet de açıkladıkları bütçenin açıklarını kapatmak için olacaktır. Zaten bütçenin geçtiği gün yanlış hatırlamıyorsam 8 milyar TL gibi bir açıkları var. Bunun nasıl kapanacağı ortada değil. Bugün liste halinde mezar taşından anıta kadar bahsediyorlar. Bunların maliyetleri ortadadır. Ama toplanacak paranın maliyeti de miktarı da ortadadır. Hepsini alt alta koyup çıkardığımız zaman aslında Yasa Gücünde Kararnamenin ek bir maddesinde de bütçede kalan paranın kendileri tarafından kullanacağını açıkça yazmışlardır. Ve biz bunları okuyabiliyoruz, görebiliyoruz, hukukçularımız da görebiliyor, bizler de görebiliyoruz. Esas amacın fırsatçılık olduğunu, bütçe açıklarının bir şekilde kapatılması gerektiği varsayımıyla bu fırsatçılığı yapıyorlar. Ama hepimiz biliyoruz ki bu paranın nereye gideceği çok net olarak Burak arkadaşım da söyledi. İzaz ikram kalemlerini, 3 aylık izaz ikram kaleminin %75 oranda artırılmasını isteyen bu zihniyettir. Liyakatsız bir şekilde Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına ardı ardı kesilmeyen liyakatsız istihdamların maliyetleri ortadadır. Tüm bunların maliyetlerini yine dar gelirliden, emekliden, asgari ücretliden, memurdan, belediye çalışandan çıkartmaya çalışıyorlar. Buna engel olacağız, bu oyunu bozacağız.
Değerli arkadaşlar, bir ekleme yapayım. Sendikalarımız projesi olan, somut önerisi olanların hayata geçirmekte sorumluluk sahibidir. Bugün isim vereceğim buradan. Devlet okul yapmada da görevini yerine getirmiyor. Hayırseverler okul yapıyor. Vedat Ertüngün'ün yapmış olduğu, bağışlamış olduğu son okulun maliyeti 1,5 milyon pound. Bir salonun maliyeti 25 milyon TL'yi geçmez. Devlet eğer çocuğuna şehit demişse, mezar taşı ifadesini orada kullanmaması gerekiyor. Eğer bu devlet doğumumuzda, hayatımızı kaybettiğimizde, çeşitli sosyal süreçlerde yanımızda durmayacaksa ve bağış toplayarak bir şeyler yapmaya çalışacaksa buna devlet denmez, kabile denir arkadaşlar. Kabile düzeninde yaşamayı hak etmiyoruz. Avrupa Birliği'nin bir toprağının bir parçası olup müktesebat askıda olması bizim kaderimiz olmamalıdır. Kader değildir bu işler. Başkalarının kaderi bizim kederimiz oluyor şu anda. 1.36 milyar TL'dir. Öngörülen 13 ayda öngörülen rakam 1.36 milyar TL. Hepimizin yapacağı basit hesaplar vardı. Bakanlar Kurulu'nda açıkladıklarını yasa gücünde kararnameye koymadılar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yasa gücünde kararnamenin herhangi bir yerinde depremzedelere gideceği veya farklı unsurlarla kullanılacağı ile ilgili bir ibare yoktu. Sonuna da yazmışlar. Topladığımız miktarın kalanı bütçeye konulacak. Şeffaf değildir. Okullarımızın %80'i 1974 öncesi yapılmıştır. Ve ne diyor şimdi Mimar Mühendisler Odası? 1981'den önceki yapılar depreme göre yapılmadı. Değerlendirmemiz gerekiyor yeniden. Bu okulların 24 tanesi benzeri Türkiye'de deprem bölgesinde yıkıldı. Depremde yıkıldı. Çocuk okul zamanı değildi. Gece yatakta yakalamıştı deprem insanları. 86 tanesi de ağır hasarlı olarak tespit edildi. Orta hasarlı, az hasarlılara hiç değinmiyorum bile. Ve 2014'ten beri 1000 sayfalık depremle ilgili analizler elimizde var. Fay hatları belirlenmiş ama adım atmamışız. Eğer Mimar Mühendisler Odası bu okulların güçlendirilmesi, yıkılıp yeniden yapılmasıyla ilgili ortaya bir rapor, raporun da bir bütçesi olursa katkı koymaya hazırız. Ama 13 ay emekçiden keseceksin, emekliden keseceksin, iş insanından keseceksin ve yerine hiçbir şey koymayacaksın.
İzaz ikram bütçeni artıracaksın. Külliyenin yapımı devam edecek. Türkiye acılar içerisinde 10 ilinde 14 milyon insan etkilendi. 84 milyar TL'lik bir zarar olduğu söyleniyor. Hem enkazın maliyeti, hem gayri safi milli hasılaya giren maliyet, hem de iş alanı olarak olan maliyetten söz ediyorum ve biz hala daha sabah geçerken külliyede inşaatın devam ettiğini göreceğiz. Gece yarılarına kadar bitirmeye yetiştirecekler. Bir tarafta biz acılar içerisinde yaşayacağız. Diğer tarafta Sayın Tatar ve parlamento külliyede keyif yapsın diye çalışmalar devam edecek. Bu doğru bir davranış değildir. Ahlak bize bunu öğretmedi. Bunu külliyenin devamını talep etmek ahlaklı değildir artık. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sayın Maviş, ben de şunu soruyorum o zaman. Efendim, sendikalardan rıza alınmadığı için esas tepkiniz. Sizden rıza alınsaydı tepkiniz böyle olur muydu?
Arkadaşlar, burada sendikalar bu tarafta, basın da karşısında herkesten rıza alınması gerekir. Devlet dediğin yapı yardım kampanyası açar, güvenen vatandaşı da gider o devlete yardım eder. Bizim vatandaşımız güvenmiyor. Bizim vatandaşımız Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, YDP'ye verilen bağışların doğru yere gideceğine güvenmiyor. Tarikatlara, cemaatlara, Kur'an kursu çadırlarına verecek bağışımız yoktur arkadaşlar. Bizim orada dost sendikalarımız var. DİSK var, KESK var, Eğitim Sen var. Onların ihtiyaçları şu anda barınma ve beslenmedir. Çadırlar talep ediyorlar bizden ve Dünya Sendikalar Federasyonu'na bağlı sendikalar ve diğer sendikalar adanın güneyinde ve kuzeyinde maliyeti 9000 TL'ye gelen çadırlar bağışlanması üzerine toplanan bağışlarımızın bir miktarını Türkiye'ye göndereceğiz. Biz eğer üyelerimizden topladığımız bağışların nereye gittiğinin hesabını veremeyeceksek üyemize, bu sorumluluk bize de aittir. Hükümete güvenmiyoruz, AKP'ye hiç güvenmiyoruz, tarikatlarına zerre kadar güvenimiz yoktur. Din ile, duayla yapılanlar bilimin yerine geçmez. Dinden çalışmışlar bugüne kadar, kaderden çalışmışlar ama soru hep bilimden gelmiş. Bu anlayışa Kıbrıslı Türk toplumunun yapacağı bir katkı yoktur şu anda. Depremzedelere gidebilecek her katkıyı gönüllü yapmaya kendi irademizle, kendi miktarımızla nereye yardım yapacağımız noktasında kendi vicdanımıza sahibiz. Hükümete güvenmiyoruz arkadaşlar. Burada yalnız sendikalar var. Bankalar Birliği de, Kooperatifler Birliği de, Kıbrıs Türk Ticaret Odası da, siyasi partiler de, sanayi odası da reklam vermek değildir basına. Sayfalarca açıklama yapmak değildir. Kesilmesin dediniz. Gereğini yapacaksınız. Mahkemeye geleceksiniz siz de. Bu boyunduruk sendikaların boynunda kalmayacak. Biz mücadele edeceğiz kararnameyle ilgili. Diğer kurumlar da bundan faydalanacak anlayışı da doğru değildir. İş dünyasına çağrı yapıyorum. Rahatsızsanız mahkemeye başvuracaksınız.
Ben küçük bir ekleme yapayım sorudan soruya. Aslında sendikaların üyeleri adına kesinti yapılsın ya da yapılmasın demek gibi bir lüksleri yoktur. Bugün burada olmamızın sebeplerinden bir tanesi de aslında üyelerimizin de güvenlemesidir ve bu anlamda bizleri yönlendirmeleridir değerli arkadaşlar. Ve sosyal sigortalar yaptığı bir açıklamada aynen şöyle söylüyor. Maaşından kesinti yapılmamasını isteyenler şahsen gelmelidir. WhatsApp veya mail üstünden yapılan müracaatlar dikkate alınmayacaktır. Aslında bu yapılanın yasa dışı olduğuna çok büyük bir delalettir. Neden? Çünkü insanların maaşlarından bu şekilde kesinti yapılmamasını istediklerini biliyorlar. Ama onların koşullarını ne kadar zorlaştırabilirlerse, ne kadar geciktirebilirlerse Ali Cengiz oyunlarıyla bu kesintileri yapma kararlılığındadırlar. Ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz ve mahkeme kararıyla alacağımız ara emriyle bu kararı durdurmakta kararlıyız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar. İçeri geçin.
Tamam. Telefonu.
Ver çeksin sana. İmza at ya. Bir tane ver çeksin sana.
Çeksin alsınlar resmi.
Evet arkadaşlar. Çıkabiliriz. İşlem yapıldı çıkabiliriz. İşlem yapıldı, çıkabiliriz. Selamlar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Tak kaç lira var? Tak kaç lira?
Bekleyin ya.
Karşıya geç.
Tamam, buyurun.
Şu anda iki tane davamızı dosyalamış bulunmaktayız. Bu davalarda yürütmenin durması, yani yasa gücünde kararnamenin dava sonuna kadar yürütmesinin durması için ara emri başvurusu da yaptık. Başvurumuz tek taraflıdır. Buna kısa zamanda gün verileceğini düşünüyoruz. Bunun akabinde ya hemen mahkeme durduracaktır yasa gücünde kararnamenin yürütmesini, ara emri verecek ya da karşı taraf olan Bakanlar Kurulu'na da söz hakkı vermek için tebliğine emir verecektir. Daha sonra ara emri safhası görüşüldükten sonra da esas davanın esasına geçilir. Bu şekildedir süreç. Şu anda dosyaladık ama günü ileriki saatlerde bize bildirecekler. Günü bildirdikten sonra zaten sendikalarla günü paylaşacağız. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Tamam.
Bir de böyle şeyli mikrofonsuz alabilirsek eğer arkadaşlar alır.
Sana yardım edeyim. Sıkıntı yok. Gerek yok da ben şimdi onlara veririm. Fotoğraf çekeyim ben bir tane. Kuzey Kıbrıs'ın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Özgür.
Açmadıysa sakla. Yok.